Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yaklaşan Anneler Günü için hediye alternatiflerinden bahsedeceğim. Umarım hediye seçiminizde yardımcı olur ve keyifle izlersiniz. Bu videomda birazdan sizlerle paylaşacağım Anneler Günü hediye alternatiflerini beş ana başlıkta toparladım. Parfüm, takı, ayakkabı, çanta ve eşarp olarak. Aynı zamanda birçok ürün göreceksiniz. Tabii ki bunların hepsini sadece anneme almadım. Ben genelde Anneler Günü'nde annem dışında hayatımda olmasından mutluluk duyduğum birçok çevremdeki hem ailem aynı zamanda da arkadaşlarıma elimden geldiğince onları mutlu etmek istediğim için onlara da hediye alıyorum. O yüzden burada birçok alternatif göreceksiniz. İsterseniz ilk olarak ailemizin en büyüğü eşimin anneannesinden başlayalım. Kendisi tam bir parfüm tutkunudur. Her yurt dışı seyahatimizden dönerken mutlaka ona parfüm alırım ve genelde de yaptığım parfüm seçimlerini çok beğenir. O yüzden yine ona bu Anneler Günü'nde çok beğeneceğini düşündüğüm Jo Malone'un parfümünü satın aldım. Tüm detayları, parfümün adını, her şeyini zaten videonun açıklama kısmına ekliyor olacağım. Çok kısa şekilde parfümün e, ana bana hissettirdiği kokudan bahsedeyim. Tamamıyla meyve ve çiçek e, kokularını barındıran bir parfüm. Bence çok zamansız bir parfüm. Hem gündüz hem gece kullanılabilecek. Hatta sadece hani anneannelerin ya da annelerin kullanacağı bir parfüm olarak düşünmeyin. Mutlaka Jo Malone'a yolunuz giderse bir bakın. Bence her yaştan kadına çok hitap edecek bir parfüm. Ama aynı zamanda da nasıl ifade edeyim? Hem her yaşa hitap edecek ama aynı zamanda da çok oturaklı bir parfüm. Dolayısıyla çok zamansız, her zaman kullanılabilecek bir parfüm olduğu için Jo Malone'un bu parfümünü çok seviyorum. Umarım bu seçimimi de daha önce yaptıklarım gibi çok beğenir ve sıktıkça, e, kullandıkça bizi hatırlar. Madem yaş sıralamasına doğru gidiyoruz, o zaman e, çok vakit kaybetmeden anneme ne aldığımdan bahsedeyim. Geçtiğimiz Anneler Günü'nde aslında ben şöyle yapıyorum. Anneme hediye alırken sormuyorum mesela anneciğim neye ihtiyacın var demiyorum. Çünkü o zaman çok fazla bir esprisi olmuyor. Ben gözlemlediğim zaman neye ihtiyacı olduğunu anlayarak o şekilde hediye almaya çalışıyorum. Ve bugüne kadar da hakikaten aldığım birçok hediye annemin çok işine yaradı ve çok severek kullandı. Geçtiğimiz Anneler Günü'nde annemin ayakkabı ihtiyacı olduğunu düşünerek ayakkabı satın almıştım. Bu Anneler Günü'nde de annem tam bir takı tutkunu olduğu için anneme Swarovski'den bu harika kolyeyi satın aldım. Cem'in anneannesi nasıl bir parfüm tutkunuysa benim annem de tam bir takı tutkunu. Hani günlük hayatında belki çok fazla makyaj yapmak aklına gelmez ama yüzüğü olmadan, kolyesi olmadan, küpesi olmadan bir gün annemin dışarı çıktığını görmedim. Ya da ben annemi öyle görmedim, öyle söyleyeyim. Tek bir yüzük bile değil, birden fazla yüzük takar parmağına. Mutlaka kolyesi ve küpesi olur. O yüzden takıları çok sevdiği için annemin de bu kolyeyi çok seveceğini tahmin ediyorum. Aslında bu alışverişimde bu anneme takı alma fikri de şöyle aklıma geldi. Ee, bu Anneler Günü'nün yeri bende çok ayrı. Çünkü benim ilk e, Melisa doğduğu için benim ilk Anneler Günüm ve Cem de sağ olsun eşim Ee, bana çok uzun zamandır ihtiyacım olan hem gündüz hem gece kullanabileceğim bir saat ihtiyacım vardı ve bu Anneler Günü içinde şu an kolumda gördüğünüz bu harika saati hediye almış. Neden Anneler Günü öncesinde hediye etmiş derseniz benim eşimin huyudur o. Eğer bir hediye alırsa hiçbir şekilde dayanamaz ve asla bugüne kadar gününde vermediği hediyelerini mutlaka heyecanlandığı için hep öncesinde vermişti. İyi ki de gerçi vermiş. Şu anda da bu videoda takma fırsatım da oldu. Çok da beğendim. Hem gündüz hem gece kullanabileceğim bir saat. Belki benim daha önce eğer stil videolarımı izlediyseniz görmüşsünüzdür. Genelde benim saatlerim sadece ve sadece günlük kullanıma uygun çok spor saatlerdi. Gece böyle şık bir yere bir yemeğe gideceğim zaman gerçekten koluma takacak saat bulamıyordum ve bu benim için önemli bir ihtiyaçtı. O da bunu bir şekilde unutmamış ve şaşırtıcı şekilde <laughs> bana bu saati almış. Kendisine tekrar buradan çok teşekkür ederim. O bana bu saati alınca işte benim de aklıma anneme bu kolyeyi almak hediye geldi. Sadece anneme de değil, ablama ve çok sevdiğim arkadaşım Burçak'a da Swarovski'den hediye aldım. Onları da şimdi size göstereceğim. Ablam da tam bir takı tutkunu. Özellikle o çok yüzükçüdür. Onu bildiğim için ona bu son zamanların en trend olan açık yüzüklerinden satın aldım. Ben zaten Swarovski kristalinin ışıltısına gerçekten bayılıyorum. Şu an kamerada da ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama pırıl pırıl. Çok sevdiğim arkadaşım Burçak. Umarım bu videoyu Anneler Günü'nden önce izlemezler. Burçak'a da bu harika mavi küpeleri aldım. Bu arada bu sezon eğer, e, hem makyaj kısmında hem takı kısmında hem giyim her her alanda akuatik tonlar dediğimiz mavi, yeşil, turkuaz tonlar son derece trend. Ben de dikkat ettim, alırken gerçekten bunu özellikle özen göstererek almadım ama aldığım üç şey de hep o tonları, e, barındırıyor. Aklınızda olsun. Maviler, turkuazlar son derece trend. Burçak'ta çalışan bir kadın, çok sevdiğim bir arkadaşım. Yaz kış tatillerimizi hep beraber yapmaya özen gösteririz. Mümkün olduğunca çok sık görüşmeye çalışıyoruz. Ona da günlük hayatında hem işe giderken hem de normal hayatında da kullanabileceği bu harika küpeleri aldım. Gece de gündüz de kullanabilir diye düşünüyorum. Umarım o da beğenir. Eşarpla devam ediyorum. Ben bu Anneler Günü için bir hediye daha aldım. Ama eşarbı tek, çantayı tek almadım. Beymen'den bir çanta aldım hediye olarak. İçerisinden de eşarbı çıktı. Dolayısıyla benim için çok daha güzel bir hediye oldu. Ama eğer sizin anneniz tek başına eşarp kullanmayı seviyorsa tek eşarp veya fular da bence çok güzel bir hediye. Ama bu noktada annenizin tarzı, kullandığı desenler, sevdiği renkler, hatta, e, sevdiği eşarptaki sevdiği doku da çok önemli. Ona dikkat edin. Ben mesela bu çantayı hediye edeceğim kişi şöyle hem isterse bunu flor, flor olarak boynuna bağlayabilecek, isterse de çantasıyla aynı desende olduğu için böyle çantasına bağlayarak da kullanabilecek. Bu da çok güzel bir alternatif. Eşarbı da dediğim gibi tek düşünebilirsiniz veya, e, bu tarz takım olarak da, e, çanta ve eşarbıyla takım olarak da düşünebilirsiniz. Eğer çantayı tek almak isterseniz o noktada size tavsiyem mutlaka annenizin boyuna ve tabii ki yine tarzına, tarzına dikkat etmek. Örneğin mesela bu büyük bir çanta. O yüzden annenizin boyu biraz kısaysa bu tarz çok büyük çantalara değil de daha ufak boyutlu çantalara gitmekte fayda var. Son olarak ayakkabı. Bence ayakkabı da yine Anneler Günü için çok güzel bir hediye alternatifi. Bu noktada annenizin ayak numarasını, tarzını ve gündelik hayatta ne tarz ayakkabılardan, tarz olarak yani sadece görüntü değil, loafer mı sever, topuklu mu sever, spor ayakkabı mı sever, sandalet mi sever, onları bilmek ve ona göre yine almak çok önemli. Burada bir tane yine benim bir hediye, ayakkabı hediye alternatifim var. Rengi gümüş rengi olmak zorunda değil tabii ki. Siz daha belki günlük hayatta kullanımını, e, rahat olacak renkleri de seçebilirsiniz. Örneğin benim annem günlük böyle çok topuklu ayakkabı sevmez. Daha böyle spor ayakkabıları tercih eder. Ama önümüz artık yaz olduğu için belki ayakkabı yerine sandalet de tercih edebilirsiniz. Terlik de tercih edebilirsiniz. Veya loafer modellerini tercih edebilirsiniz. Hem çok rahat hem de gündelik hayatta çok, e, şık ve aynı zamanda da rahatlıkla kombine edebileceği ayakkabılar. Gördüğünüz gibi, e, benim ana başlıklara ayırdığım hediye alternatifleri bunlardı. E, ama şöyle bir gerçek var ki tabii ki Anneler Günü her gün bizim için Anneler Günü olmalı. Her gün annelerimizi hatırlamalı, her gün onlara aramalı, hatırını sormalı. Hatta mümkünse küçük hediyelerle onları mutlu etmeliyiz. Burada hiç önemi yok aldığımız hediyenin, e, maddiyatının. Önemli olan zaten onlar çok ufak şeylerle mutlu oluyorlar. Onları aramak, sormak, sürekli halini hatırını sormak en önemli şey. Ama tabii ki Anneler Günü de bence diğer günlere, e, nazaran benim için en azından önemli bir gün. Başta da söylediğim gibi ben sadece annem için değil, hayatımda olmasından mutlu olduğum, e, çevremdeki anneleri de, e, elimden geldiğince mutlu etmeye çalışıyorum. O yüzden onlara bu hediyeleri aldım. Umarım sizlere de, e, bu bahsettiğim hediyeler yol gösterir, fikir gösterir. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sosyal medya üzerinden arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz makyaj, alışveriş ve stil videoları için lütfen abone olun. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videonun açıklama kısmına tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini ekliyor olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.